Kuşları getirdik Murat. Sabahın köründe kaldırıyor bizi, yatırmıyor.
Sabah altıda kalktık.
<laughs> Kardeş.
Hepsi bir nesil.
Bunların hepsi bir nesil. Hepsi bir kümesin kuşu. Beyaz perçemli.
Sesleri, solukları, paçaları, kasalar on numara.
Her şeyler onun. Kuşlar oyun da garantili. Beyaz perçemli yavru.
Yani çok, çok verdik ya işte bunlardan.
Aynen.
Aynı kümes.
Evet, davulumuz da geldi arkadaşlar.
Ha.
<laughs> Ee, bu da beyaz.
Bir sazımız eksik.
Arkadaşlar bu sefer bağışlı beyazları. Bağışlı'nın meşhur beyazları bunlar arkadaşlar. Sattığımız beyazlardan besleyenler hala varsa
Uçanlar bilir.
geç bakayım beyaz, beyaz perçemli.
Kar yağdılar.
Beyaz perçemli. Bugün tezgaha kar yağdıracağız.
Bize kış erken geldi Eyüp abi.
Gelen var mı belki yayında?
Şu an orada yazmadı.
Beyaz perçemli. Evet arkadaşlar. Hepsi bir soy arkadaşlar. Hepsi bir kümesin kuşu. Beyaz bıyıklı. Bunlardan bir tane bıyıklı gönderdik ya adam.
He, he.
Hatırlıyor şu an Antalya'daki adam. Adam bir videolar atmış ne biçim bana da.
İki kanat bir grup selamünaleyküm maşallah bereketli olsun demiş.
Eyvallah hoş geldin.
Bize kış erken geldi, kar yağdı.
Aynen.
Maşallah.
Abi kaç tane koyduk beyaz?
üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki tane olacak.
on iki tane.
Bu da öbür yavru. Bunlar hangisi havadaydı ya? Bir tane havada diyordu ya.
Bir, çok, bayağı havada var. Şu küçükler yeni daha.
Evet arkadaşlar bu da beyaz perçemli yavru. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane
on iki tane.
on iki tane.
beyazımız. Arkadaşlar beyazların hepsi birbirinden güzel. Hepsi. Bunların hepsi kardeş. Hepsi bir kümesin kuşu arkadaşlar.
Bir sol.
Hepsi bir soy.
Dört tane.
Bu beyazlardan çok sattım. Alanlar iyi biliyor bu kuşlar. Sütçünün beyazları bunlar arkadaşlar. Bunların hepsi sütçünün beyazları.
Şunlar da şey abi.
Bak gece saat iki adamın biri aradı beni.
Bunlar da bunlar da dört tane. Bunlar da garantili aldım.
Tamam, bunlar ayrı sadece. Şu beyazları kaldırayım. Şu şeyi soruyor bana. Tokatçıyı soruyor.
He. Valla bizim sokakçıyla yumrukuyla işimiz yok.
Aynen.
Aa bak.
Ee,
O yavrum.
Uçanlar bak. Kuyruğuna bir işaret.
belli zaten ya.
He.
Belli belli.
Ayak gösteriyor.
Zaten
Bunlar var ya salı günleri alır, perden alır mesela söyleyeyim.
almaz. Alan uçursun görsün.
Aynen.
Alan uçursun görsün.
Kuşların zaten arkadaşlar fiziklerini görüyorsunuz. on iki tane. Gönderdiğimiz yerde bilmem neler bilmem neler diye uçuyor. Adamlar bize tezgah yapıyor.
Uğur abi. Selamünaleyküm bereketli olsun demiş.
Kim o?
Uğur abi.
Hoş geldin Uğur abi.
Evet.
Sefer sesi görüyor musun? Bir tane sesi kırık kuş yok. Bir tane.
Aynen. Beyazların hepsi birbirinden kaliteli arkadaşlar. Sütçünün beyazları. Verdiğimiz herkes iyi biliyor beyazları. Abi sen bunu hangisi seyrettiydin? Şunu seyrettiydin.
Onlar yavru abi.
Abi buna
Uçacak.
Sakına dönünce bunlar değil mi?
ha- hazır hazır garanti yavru uçacak.
Evet arkadaşlar. Dumanlı yavru.
Kardeş.
Dumanlı perçemli akkuyruk yavru.
Aynen zaten sahibinin markaları mevcut.
Evet arkadaşlar.
Alan sorabilir.
Şunu.
Kutuya attı. Şimdi Nihat yok mu? Nihat Bey?
Evet.
Ahmet Turgut. Onun kuşların yavrusu.
Aynen.
Ayağına zaten marka. Kuşlar garantili yani.
Evet arkadaşlar. İki de çikolata.
Bunlardan kutuya uçtu.
Kuşların hepsi de birbirinden iyi arkadaşlar. Dört tane de bunlar.
Dördü de garantili.
Dördü de birbirinden iyi.
Orada iki tane daha var abi. İki tane takım açılmış.
Ha iki tane.
Dur bunlar ayrı çıkar. Abi o kutu ya.
Ona iki tane takım açılmış.
Bunlar da alak.
Ona, ona da garantili yavrum. Takım dişi erkek kardeş.
Şöyle bir göster. Ay maşallah.
Görüyor musun sen?
Gökbenek takla geçelim.
Onlar ben, beni çok aradılar da ben dedim Eyüp abinin yanına çıkacağım.
Gerek yok, biz yayın harcı kuş satmıyoruz. Herkes biliyor.
He yani satmıyorum.
Evet arkadaşlar iki, dört, altı tane de kontu garantili yavru. Bunlar da bir kaldırak.
Bunlara bir uzun yem değil Nuri abi.
İçeriye koyuyoruz abi, içeriye.
Berat Burak.
He neyse olsun.
Selamünaleyküm. Bereketli olsun başkan demiş.
Kim o?
Berat Burak.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi. Hoş geldin abi.
Baki de burada, Berat Burak.
Baki de burada abi.
Evet arkadaşlar. Dumanlı yavru. En kısa bir şey kırk metre arkadaşlar. Biz bu kuşu seyrettik aldık. Dumanlı bıyıklı yavru.
Sen içeride de bir görsünler kuş.
Hareketlerini görsün mü?
Şöyle koyayım.
Fren mi?
Koca ısıtsın bir.
Gözü bir ışısınmış. En kısa bir şey kırk metre arkadaşlar. O seyrettik aldık. Şöyle bir çekeyim ben.
Bir kere çek.
Ay maşallah. Bu kuşu izleyip aldık arkadaşlar. Ondan sonra kırçılak kuyruk.
on beş yirmi metre oynuyormuş.
on beş yirmi metre. Yavru yumurta görmüş arkadaşlar.
Ek yap.
Bıyıklı. Kart kuş. Kart kuş arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir tane godek dumanlı yavru.
O yemek.
O da teke binmiş. Bir on gündür uçmuyor diyordu.
İyi teke binmiş. Bıyıklı. Şöyle koyalım.
İçimden dolanmış.
Ondan sonra Gök yavru.
Hazır.
Şey, yavru demek ki.
Hazır, o da hazır.
Ya. Hay maşallah. Ondan sonra
O alan kuş besler. Zaten kuş sağlam bir yerden gelir.
bir tane boztakka perçemli arkadaşlar.
Sahibini duysunlar, en az on bin liradan aşağı alamaz tek.
Değil mi? Boztakka perçemli arkadaşlar.
Adam yol bile vermiyor kuşa.
Evet arkadaşlar.
Kanatlarını.
Şu gördüğünüz.
Bunlar da uçlar zaten kuş içeri.
Diş olsaydı değil.
Kanatlarını yeni diziyor arkadaşlar.
Şu kuş diş olsaydı dedi adam yirmi milyona yere hazır değil.
Aynen.
Kaç takla kullanıyor demiş.
Kanatlar eksik. He?
Kaç takla kullanıyor demiş. İki kanat diyor.
Hangisini?
Hangisi?
Hangisini soruyorsun? Hepsi de
Dumanlı diyorsa bir buçuk iki saat. Zor.
Diyor.
kaç takla kullanıyor ya?
Ta takla diyor.
Ha?
Takla.
Kaç takla diyor?
Hangisi?
Duman yavru diyor.
Anlat Murat abi.
Dumanlı yavru hiç kapı yüzü, şey, hava yüzü görmedi.
Onu
O değil.
Uçurmuyor.
değil, şunu şunu. Hazırı diyor ha.
Şunu mu? Şu mu?
Evet.
İki saat uçuyor. otuz kırk metre fişekler var. beş altı takla, yedi takla.
Sarı perçemli dişi arkadaşlar. Kontu garanti.
sekiz on on iki takla fişek, şey, taklalar var fişekte. Dişinin. Erkek gibi dişi.
O da ekelin antrenman alıyor.
Sarpeçimliği bakalım.
Boz benekli perçemli, sarı kırçıl perçemli de diyoruz arkadaşlar biz bu kuşa.
Kuşlar hep uçup oynayan kuş.
Evet arkadaşlar. Yani.
Boş kuş yok.
Donuyor abi.
Donuyorum.
Hmm.
Vallahi kuşları görünce yayın bile donmaya başladı arkadaşlar.
Yani belki bu zamana kadar yayına en iyi çıkan kuşlardan yani.
Kuşların hepsi de birbirinden iyi. Aynen. Hepsi de birbirinden iyi arkadaşlar. Salı günkü canlı yayında görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hangisini diyorsun Murat abi?
Kuş isteyen olursa o sarı erkeğinden şunu takım et.
Aynen.
Garantili.
Aynen. Hakkını verin orta verin abi.
Sarpeçimli şey hakkını verir abi.
Evet arkadaşlar, yayınımız da donuyor. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Bunları yem koy.